Yazdırdı. İki takımda da büyük sevinç yaşandı. T R T Spor'da ekranlarınıza getirdik ve stadyum yayını içerisinde şehirlere canlı bağlantılarımız olacak. Statlara gideceğiz. Oradaki açıklamaları, röportajları ekranlarınıza yansıtacağız. İki takımın Süper Lig'e çıkma mutluluğunu stadyumda sizlere yansıtmaya çalışacağız. Ve playoff'ta belli oldu. Tüm detayları, maçların özet görüntülerini hepsini stadyumda bulabileceksiniz. Bir reklam izni istiyoruz. Birkaç dakika izin istiyoruz sizden. Hemen döneceğiz. Stadyuma hoş geldiniz. Mutlu akşamlar. T F F birinci Lig'den Süper Lig'e çıkma mutluluğuyla karşınızdayız. Adana Demirspor bin dokuz yüz doksan dört doksan beş sezonunda Süper Lig'e, o zamanki adıyla Türkiye birinci Futbol Ligi'ne veda etmişti ve aradan yirmi altı yıl geçti. Geçen sezon final oynamıştı. Fatih Karagümrük karşısında penaltılarla bu başarıyı elde edememişti ama bir sezon sonra bu kez adını Süper Lig'e yazdırdı ve yirmi altı yıllık hasrete son verdi. Giresunspor ise çok çok daha uzun bir zamana dayalı. En son bin dokuz yüz yetmiş yedideki o dönem üst üste altı sezon ligin en üst seviyesinde birinci Futbol Ligi'nde mücadele etmişti. Giresunspor iki bin on altı iki bin on yedi sezonunda playoff oynamış, Eskişehirspor'a karşı elenmişti ama bu kez ligi ikinci sırada bitirdi ve çok büyük bir başarı elde ederek kırk dört sene sonra bin dokuz yüz yetmiş yediden sonra ilk kez ligin en üst seviyesinde Süper Lig'de mücadele edecek. Burası Adana. Adana'daki taraftarlar, değerli futbol severler, Adana Demirspor'un şu anda Süper Lig'e çıkmanın mutluluğunu yaşıyorlar ki maç zaten aslında Menemenspor deplasmanında erken de koptu. Arka arkaya gelen gollerle birlikte rahat bir skoru yakaladıktan sonra Adana, Adana Demirsporlu taraftarlar şehirde şampiyonluk mutluluğunu yaşamaya başladılar. Ee, ve diğer tarafta Giresunspor da son ana kadar bekledi. Çünkü skor iki birde Tuzla deplasmanında en ufak bir puan kaybı. Samsunspor'un bu kez ikinci sıraya çıkmasını sağlayacaktı. Ama Giresunspor son bölümlerde hata yapmadı. Maç iki bir bitti ve adını Süper Lig'e yazdırdı. Şehirlere bağlantılarımız olacak. Oradan görüntüleri ekranlarınıza getiriyoruz. Tabii pandemi dönemi, sokağa çıkma yasağı da var ama şampiyonluk kutlaması olunca şu anda yani normal bir dönemmiş gibi bir görüntü görüyoruz. Buna da <laughs> sıradan bir akşam görüntüsü aslında.
Özel bir akşam diyelim.
Ee, Ama te- tebrik ediyoruz tabii ki. Yani çok uzun süre beklediler yıllardır bu sevinci, bu mutluluğu. Şu anda sağ tarafta değerli izleyiciler Tuzla Giresunspor mücadelesinin e, maç sonunda herhangi bir gelişme olduğu takdirde kameramız orada hazır. Adana'dan görüntüler ekranlara geliyor. Röportajlar başkanlar nezdinde, futbolcular nezdinde, teknik adamlar nezdinde onları da ekranlarınıza yansıtacağız detayları. Yaklaşık olarak da bir otuz beş kırk dakika içerisinde üç karşılaşma T R T'nin farklı kanallarından ekrana gelmişti. Belki kaçıranlar olabilir. Şampiyonluk dönemiyle ilgili bu akşamki bu üç maç Samsunspor da kazandı bu akşam. Deplasmanda Adanaspor'u mağlup etmeyi başardı. O karşılaşmayı da ekranlarınıza getireceğiz tabii ki. Samsunspor playoff oynayacak. Rakibi Altınordu. Bugün gündüz bölümünde playoff'taki son takım e, belli oldu. Altınordu adını playoff'a yazdırdı ve Samsunspor üçüncü olunca rakibi de e, Samsunspor Altınordu şeklinde eşleşti. Altay ve İstanbulspor'da playoff'un bir diğer mücadelesinde karşı karşıya gelecekler. on yedi Mayıs'ta playoff'un ilk maçı ve yirmi bir Mayıs'ta Cuma günü rövanşlar. yirmi beş Mayıs'ta da Süper Lig'e çıkacak olan son takım belli olacak böylelikle ve Süper Lig'e adını yazdıran Adana Demirspor, Giresunspor, gerek Adana Demirspor Teknik Direktörü Samet Aybaba, gerekse Giresunspor Teknik Direktörü Hakan Keleş, iki hocayı da tebrik ediyoruz.
Tebrik edelim.
Bu kadar uzun bir maraton içerisinde zorlu geçen maçlar, yakalanan seriler, son viraja girilirken Samet Aybaba'nın Adana Demirspor'da göreve gelmesi ve müthiş bir performans ortaya koyması, on bir karşılaşmada sahaya çıktı ve bunun onunu kazanan sadece bir beraberliği olan bir Samet Aybaba'dan bahsediyoruz.
Müthiş.
Müthiş bir seri. Giresunspor'u da bu mutlu sona ulaştıran serinin içerisinde on üç maç boyunca kazanması, sadece bir tane gol yemesi, o serinin getirmiş olduğu, belki son viraja girerken puan kayıpları yaşadı ama en son final bölümünde hata yapmadılar ve mutlu sona ulaşmayı da başardılar.
Evet, tabii ki e, muazzam anlar, öyle diyelim. E, özellikle e, şampiyon olmak ve bir üst lige çıkmak tabii ki e, müthiş bir hasret. Uzun yıllardır e, beklenen e, bir son oldu. Özellikle Süper Lig görmüş Adana Demirspor açısından baktığımız zaman durum buraya biraz daha farklı. Son dört senede e, her sene lige çıkabilme adına kenarına köşesine kadar gelip geriye döndüler. Ama hiç vazgeçmediler. E, bu çok önemli. Ben e, Sayın Başkanı Murat Sancak'ı e, ve tabii ki bu sene bu müthiş e, dönüşümü gerçekleştiren Samet Hoca'yı ayrıca kutluyorum. Yani Murat Başkan'ı şunun için kutluyorum. İradesi kırılmadan e, bazen pes edenler oluyor, bırakıyorlar kulüplerin e, yönetimini, maddi desteklerini kesiyorlar ve ayrılıyorlar. Birçok şey yaşanıyor ama onlar bu işin içerisinde kaldılar ve gerçekten köklü bir kulüp olan Adana Demirspor'u e, hak ettiği diyeceğimiz, hak etme kelimesini de gerçekten hak ediyorlar.
E, hak ettiği bir yere e, taşıdılar. O açıdan e, tebrik ediyoruz. Tabii ki bütün oyuncuları, çok da iyi bir kadroları var. E, yıllar içerisinde Süper Lig görmüş oyuncular, artı e, Avrupa'da oynamış oyuncular, onun yanında yıllardır yapılan transferler. Bu yatırım hiç bitmedi. Ta ki bugüne kadar, e, bugünün özlemiyle bugüne kadar gelindi. Ve e, finali de müthiş yaptılar. Aslında coşkunun büyük bölümünü de oradan geliyor. Yani şampiyon olmak ayrı bir şey. Tabii bu boy, e, finale doğru büyük, müthiş bir e, bitiriş yapmak, üst üste bunları e, çıkarabilmek, e, galibiyetleri alabilmek çok önemliydi. Tebrik ediyoruz. Tabii Giresun açısından da e, farklı bir e, durum var. Onlar da aslında e, sanıyorum yetmiş yedi yılından beri yetmiş yedi yılından beri ilk defa Süper Lig e, çıkıyorlar.
bin dokuz yüz yetmiş yedi. Evet hocam.
Tabii
altmış yedide kurulmuştu ve yetmiş birde adını en üst lige, yani o zamanki adıyla birinci lige yazdırıyor. Sonrasında altı sezon boyunca kesintisiz bir şekilde, hatta bir dönem o yetmişli yıllarda bir lig altıncılığı da var.
de var, evet. Ve e, şu anda e, baktığımızda aslında e, çok da favori olmadığı, öyle söyleyelim. Yani ligin başı itibariyle baktığımızda çok da favori görünmeyen, aslında önünde sanki daha çok takımın olduğu e, bir yarışın içerisinde e, öyle bir e, çıkış yaptılar ki bir anda ligin e, dominant takımı haline geldiler ve üst üste e, liderliği ellerinde tuttular. Yani birçok takım genel itibariyle baktığımızda hep oralarda oldular.
Sezonun genelinde aslında.
Sonra yaşanan bir kriz var. Biraz işi strese bıraktılar, öyle söyleyelim.
Evet.
Yani kaybedilen puanlar aslında çok daha önce bitirebilecekleri e, bir e, süreç vardı. Son maçın son galibiyetine kadar bıraktılar ama önemli olan e, tabii bu heyecanı yaşayıp bitirdikten sonra geldiğin nokta şampiyonluk çok değerli bir şey, çok önemli bir şey. E, ve e, yeni statlarında e, yeni sezona gerçekten e, çok e, iyi bir şekilde büyük bir motivasyonla başlayacaklar. O açıdan emeği geçen başkana, evet, e, Hakan Hoca'ya e, ve tüm oyuncuları tebrik ediyoruz.
İki takım da.
Giresun halkını da tebrik ediyoruz. Tabii ki bu özlemlerini güzel bir şekilde bu noktaya taşıdıkları için.
İki takım biz de tebrik edelim. Ee, hem gösterdikleri, yarışın sonuna kadar gösterdikleri dirayet hem de mücadele için, ee, şampiyon oldukları için. Samsun bende önemli yeri olan bir yerdir. Şimdi playoff oynayacaklar. Oraya biraz sonra geleceğim. Önce hem başkanı e, Murat Başkanı hem de
Şu anda canlı yayındayız. Murat Sancak, Adana Demirspor Kulübü Başkanı konuşuyor.
Valla bu otuz dört haftanın sonunda şampiyon olmak ve birinci çıkmak apayrı bir duygu. Bunu anlatılmaz yaşanır. Öncelikle e, teknik heyeti, futbolcuları ve taraftarı ve yönetim kurulu arkadaşlarını tebrik ediyorum. Çok mücadele ettiler. Çok zorluklar çektik. Yani playoff oynar mıyız diye düşündüğümüz dönemden birinciliğe geldik. Çok büyük bir başarı. Yani Giresun on dört puan gerisinden, Samsun'un on puan gerisinden e, yirmi dördüncü haftadan itibaren on haftalık bir süreçte geliyorsun ve liderliğe oturuyorsun.
Çok önemli bir başarı. Onun için e, futbolcuların ve teknik heyetimi çok tebrik ediyorum. Hepsinin alnlarından öpüyorum. E, Giresunspor'u da tebrik ediyorum. Onlar da iyi mücadele ettiler. Bugün onlar da galip gelmişler. Samsunspor son dakikada kaybetti. Onlara da playoff yolunda başarılar diliyorum. Geri kalan playoff oynayacak takımlara da başarılar diliyorum. Hakikaten gelsin diyorum.
Sayın Başkanım, sezon içinde inişler çıkışlar oldu. Samet Aybaba ile on iki maç. Bu on iki maçta sadece iki beraberlik, geri on galibiyet. Bu yüz güldüren bir gelişme oldu sizin için.
E, tabii ki aslında biz Samet Hoca'yı il e, sezon başında getirmek istemiştik ama olmamıştı. Şartlar uymamıştı. En son o e, on iki hafta kaldığı dönemde kendisine görüştük, üç dört sefer görüştük ve ikna ettik, getirdik. E, tecrübeli bir hoca. Zaten inanmışlığımız da vardı ona. E, nasip böyleymiş yani. Belki sene başında gelmiş olsaydı belki şampiyon da olamazdık. Yani Allah'ın takdiri oymuş yani, nasip. Her şey nasip kısmet yani.
Peki
Evet, haklılar.
yirmi
yirmi altı yıl sonra gelen bir şampiyonluk var. Anlıyorum. Çok anlıyorum. Ama lütfen. Lütfen, lütfen, lütfen.
Süper Lig'de hedefiniz ne olacak? Süper Lig'de nasıl bir başkan göreceğiz? Başkanlık profiliniz ne olacak?
Vallahi tabii şimdi ben e, Türkiye e, başkanlar arasında herhalde en çok cezayı yiyenlerden bir tanesi bendim. Bir yüz yetmiş beş gün, bir de dört yüz yirmi bir gün. Biz canları sağ olsun verdiler. O cezayı da çektik, bitirdik. Ha, haksızlığa gelemedik. Ama bundan sonra daha dikkatli olacağız. Daha yapıcı olmaya çalışacağız. Ama herkes adaletli olduktan sonra bu cezaları da almayız diye düşünüyorum.
Evet, Sayın Sancak'ı dinledik. Hemen değerli izleyiciler, Giresunspor Başkanı Hakan Başkan şu anda konuşuyor.
Büyük beklentiler, büyük hedefler zaten böyle kazanılabiliyor. Stresi ve baskısı yüksek bir şekilde çok güzel bir sezon geçirdi Giresunspor. Örnek bir sezon geçirdi. İnşallah bu şampiyonluk, Giresun, şu an Giresunlar çok mutlular biliyorum hepsi. Giresunspor severler mutlular. Bizi destekleyen spor camiasındaki herkes çok mutlu. Çok şükür yani şu an çok da fazla kelime bulamıyorum bu sevinci anlatmak için. İnsanları mutlu etmek kadar güzel bir şey yok. Yani para dağıtsanız, milyonlarca dolar dağıtsanız bu mutluluğu veremezsiniz. Her yerden şu anda insanlar görüntüler atıyorlar, kutluyorlar. Bu benim için çok büyük bir şey. Ama yine burada kontrolü kaybetmeyelim. Pandemi kurallarına dikkat edelim, sevinelim, coşalım. Giresun karşılamasını oynayalım ama e, pandemi kurallarına dikkat etsinler.
Baş, başkanım biraz erken ama e, Süper Lig'de ilk sezon için hedefleriniz ne olacak?
Onu da uyarayım. Yani bir, hemen söyleyeyim hedefleri.
Siz ne koydunuz?
Aslında Giresunspor'a bakarsanız ben ve teknik kadrom tabii. Zaten ben söylemeyince onlar da söylemezler. Giresunspor bu sene dikkat ederseniz hiç federasyon eleştirmedi.
Hiç hakem de eleştirmedi. Çünkü herkes eleştiriyordu yani çoğu kesim. Tabii herkesin tarzı kendine. Onları eleştirmek anlamında söylemiyorum ama biz hiç ne federasyonu eleştirdik ne hakemleri. Çünkü onlar da insan. Giresunspor'un e, istatistiğine bakarsanız bir tane penaltı atmış. Şampiyon olan takım bir tane penaltı. Herhalde ceza alanda bizim de düşen çok oyuncularımız olmuştur. Ama hakem yani pandemi şartları, onlar da stresteler, hata yapabilirler. Hemen onları kötü adam ilan etmenin de çok doğru olmadığını düşünüyorum. Ben böyle düşünüyorum. Bu benim şahsi görüşüm. O yüzden şu bir e, aslında bir kriter olabilir. E, hiç federasyonu da eleştirmeden, hakemleri eleştirmeden de şampiyon olunabiliyor. Yani burası önemli. E, ben hiç eleştirmedik. Takımım da eleştirmedi. Ben de eleştirmedim. Federasyon da eleştirmedik. Ve şampiyon olduk. Süper Lig'deki kriterimiz de bu. E, yani inşallah önümüzdeki sezon Giresun şöyle bir şehir aslında. E, ben şu anda Süper Lig takımlarının başkanlarına ve futbolcularına, taraftarlarına Giresun'da çok güzel balık var, çok güzel Giresun pidesi var, malileri çok güzel. Çok e, sahil kenti, bir tarafı mavi, bir tarafı yeşil. Güzel bir deplasman oldu. Giresun şehri yakışacak Süper Lig'e inşallah. E, zaten genlerinde var bu. E, inşallah önümüzdeki sezon Giresunspor birinci hedefi bu ligde kalmak. Yani ben hep böyle büyük hedefler koymayı sevmem. Önce bu ligde kalacak e, e, takımı yapmak. Tek hedefimiz o. Onun dışında bu sezonda öyle demiştim. İlk yarı ligde kalacak puan alalım dedik. Aldık. Sonra hadi bir de şampiyon olalım dedik ama önce o hedefi, ayakları yere basan hedefi bulduk. İnşallah Süper Lig'de de Giresunspor'u doğru şeyler yaparak e, hani buraya yakışan, Türk futbolunun ailesine yakışan bir takım haline e, izleyecekler. En önemlisi de güzel bir Giresun seyredecekler herkes. E, yani bazı konularda örnek olmaya çalışacağız. İnşallah doğru şeyler yaparız ve futbol camiasına doğru mesajları veririz. Çünkü bizler e, olumsuz şeyler söylersek zaten aşağıdakiler hep olumsuzluğu üretirler. Biz de birazcık zaman zaman e, şapkayı önümüze koyup düşünmemiz lazım. E, çünkü ya herkes insan, herkes bu zor şartta, Covid şartlarında görev yapmaya çalışıyor. Gerçekten her şey zor. Şu an nasıl sevineceğimizi bilmiyoruz. Yani nasıl bir sevinç organizasyon olacağını bilmiyoruz. Böyle şartlarda insanlar hata yapabilir. Daha anlayışlı olmamız lazım. Giresunspor Süper Lig'de aynı tarzını devam ettirecek.
Hakan'ın açıklamaları benim de çok hoşuma gitti Hakan Bey'in. Umarım aynı çizgi devam eder. Çünkü gelip geldikten sonra
Hazır mıyız?
Hakan Hoca konuşuyor.
Hakan hocama.
Hazır mıyız? Nerede Mandev? Başlıyorum ben. Hocam kırk dört yıl sonra Süper Lig'e çıktınız. Neler söylemek istersiniz?
Geliyor musun? Tamam mı?
Tamam mı?
Evet.
kırk dört yıl sonra Süper Lig'e çıktınız hocam. Duygularınızı alabilir miyiz?
Evet, e, tarif edilmez bir duygu. Şampiyonluk çok güzel. Ama bizim şampiyonluğumuz inanın müthiş bir hikayeyle, hikayeyle başladı. Şu anda mutlu sonuna ulaştı. Hikayenin içerisinde inanılmaz rekorlar var, e, sakatlıklar, gençler, transfer kapalı, bir sürü hikayenin içerisinde bir sürü şey var. Ama en önemli olan şampiyon olmaktı. Onu başardık. Hak ettiğimiz, istediğimiz bir, bir şampiyonluk oldu. kırk dört yıllık süren bir özlem vardı. Onu da dindirdik. Herkese, emeği geçen herkese sonsuz teşekkür ediyorum. Şimdi artık sevineceğiz. Ee, bundan sonra bundan sonra
Gerçek imparator, gerçek imparator. Parasız pulsuz gerçek imparator.
Hocam e, Süper Lig'e kırk dört yıl aradan sonra Giresunspor Süper Lig'de. Süper Lig'deki hedefinizi sorabilir miyiz? Biraz erken ama
şu an sevinelim. Ondan sonra şu an sevinelim. Müthiş bir hikaye çünkü. Sevincini yaşayacağız. Ama planımız, her şeyimiz hazır tabii ki. İnşallah orada da hak ettiğimiz iyi bir grafik yakalarız.
çok iyi bir stada sahip Giresunspor, yeni bir stat.
Diyorum işte içi, içerisinde hikayenin müthiş bir hikaye. Stadımızı bile değiştirdik. Müthiş bir hikaye var yani. İlk maçımıza gençlerle çıktık. Transferlerimiz kapalı. Oyuncularımız sakatlar, cezalılar. Bütün şeylerle uğraştık. Ama hak ettiğimiz bir şampiyonluk kazandık. Bütün herkese armağan olsun. Bütün Giresun'a.
Çok teşekkür ediyoruz hocam.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Süper Lig'de başarılar.
Hakan Keleş'i yıllarca sahada izledik değerli izleyiciler. Ee, özellikle Ankaragücü'nde çok uzun dönem forma giydi. Çok da başarılı bir futbolcuydu.